Sağ üst bölümdeki üç çizgiye tıklıyoruz. Burada hesaplar merkezi bulunmakta. Hesaplar merkezine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında kişisel detaylar bulunmaktadır. Kişisel detaylara giriş yaptıktan sonra hesap sahipliği ve kontrolü diye bir bölüm bulunmakta. Buraya giriş yapıyoruz. Gelen sayfada dondurma veya silme seçeneği bulunuyor. Buraya giriş yapıyoruz. Kendi profil ismimizi seçiyoruz. Şimdi öncelikle hesabınızı dondurmak isterseniz burada hesabını dondur seçeneği bulunmakta. Burayı işaretliyoruz. İsterseniz hesabınızı altı ay süreyle dondurabilirsiniz. Açmak isterseniz de Instagram'a kullanıcı adı ve şifrenizi yazdığınız takdirde açma işlemleriniz sağlanır. Hesabı dondur dediğiniz zaman, devam dediğiniz zaman hesabınız donmuş olacaktır. Aktarmış olduğum gibi tekrardan hesabınızı aktif hale getirmek isterseniz de Instagram hesabınızda kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp giriş yap butonuna tıkladığınız zaman da hesabınız otomatik olarak aktif hale gelmiş olacaktır.